Merhaba arkadaşlar, UmiKids kanalımıza hoş geldiniz.
Merhaba.
Bugün
Ne yapacağız? Söyle anneciğim.
annemle birlikte size Öğretmenler Günü hediyesi yapacağız.
Evet. Öğretmenler Günü.
Annem böyle masa bile almış.
Öğretmenlerimize neler yapabiliriz, değil mi?
Evet, bu kutunu, bu kasenin içine yapacağız. Bunu da bir arkadaşımız annesi bize almıştı.
Tamam. Evet, evet.
Bunlar yosunlarımız, böyle yosunumuz var.
Onlar yosun.
Bu kumumuz, bu da yosun.
O da yosun. Evet. Taş.
Taş, çakıl taşı.
Beyaz taş.
Deniz yapacağız göl için.
Göl için mavi taş.
Bu da bir masa.
Masa bank, onu bir görebilir miyiz? Bunu da maketçiden aldık. Maketlerde kullanıyorlar.
Hani mesela bizim bahçede var şey, böyle masalar oluyor ya, kenarları şey, sanat falan yaparsın.
Ekeceğimiz çiçekleri de göster istersen. Evet, o masalardan işte onun için aldım.
Evet, iki tane.
Sizin bahçenin masaları onlar.
Biz bahçemizi yapacağız zaten.
Evet, sizin okulun bahçesi. Evet, ekeceğimiz çiçekler de bu küçük kaktüsler.
Sadece göl değişik.
Evet, bahçenizde göl yok. Biz küçük göl yapacağız. Tamam.
Ne güzel bir orman yapacağız yani.
O süper. Başlayalım mı?
Hadi gel bakalım anne, başlayalım.
Hadi başlayalım. Evet, şimdi ilk önce ne yapacağız biliyor musun?
Yalnız
Ben de geldim arkadaşlar. Merhaba.
anne ben bu kadar derine yapamam.
Yaparız yaparız. Şimdi ilk önce ben bir toprağa koyayım Miracığım. Tamamına değil işte çiçeğimizi ekeceğiz. Biraz daha koyabiliriz.
İçinden solucan falan çıkmasın.
Solucan olabilir valla. Topraktan çıkar. Çıksın solucan bir şey yapmaz. Solucanları çok korumamız gerekiyor biliyor musun Miracığım?
Evet, onlar olmazsa da dünya olmaz.
Aynen. Doğayı koruyorlar onlar.
Elime de.
Solucanlara iyi bakalım. Bu kadar yeter bence.
Ama tırtılların bazıları çok sümüklü.
Şimdi ona birazcık... Sen kollarını biraz çeksene. Kaza. Su da koyalım biraz. Hı.
Çok oldu, yeter. Çiçekler o kadar suda.
Şimdi bu kendi toprağıyla birlikte alalım. Onu da ver. Yan yana dikelim bunları. Şöyle açalım birazcık. Yer açıyorum.
Anne.
Hı.
İz olmuş yalnız değil mi? Kutu izi.
Ne o?
Kutu izi olmuş altında.
Kutu izi tabii. Saksının izi.
Ver.
Şöyle minik minik çiçekleri kırmadan mincik mincik bastır Miracığım. Bu cam kavanozu şeylerden, marketlerden bulabilirsiniz arkadaşlar. Daha küçükleri de var.
Evet, bulabilirsiniz. Aslında bu balık kabı, yani balık koyma kabı.
Balık. Evet evet. İlk önce şu yosunumuzu kullanacağız. Bütün bu şey kum gibi.
Kum mu?
Bütün toprağın üstünü bununla kaplayalım Mira. Tamam.
Neden?
Yeşil dursun, güzel dursun diye.
Önce ben bir ellesem olur mu anne lütfen?
Elle bir dakika açayım şunu.
Elle bakalım. Yumuşak mı?
Arkadaşlar kum değil.
Yumuşak değil mi?
Minnacık minnacık. Ben de döksem olur mu?
Dur, senin eline vereyim ben şunu. Böyle her tarafa eşit gelecek şekilde toprağın üstüne, çiçeklerin üstüne çok gelmesin. Böyle toprağın üstüne. <laughs> Tek elinle yap istersen, dur. Şöyle çevireyim ben. Şuralara. Ama bir şey söyleyeceğim. Mavi yapacağımız yeri bırakalım, dur. Şurayı mavi yapalım, göl. Tamam. Şuraya gelmesin mesela. Burası göl olsun. Olur mu? Toprak olan yerlere at bakalım. Şuraya gelmesin. Burası göl olacak ya. Buralara at. Tamam. Şimdi bu yeşil yaptığımız yerlere bir de bu yeşil yosunumuzdan koyalım.
Açık yeşilden.
Açık yeşilden. Ay, bu yeşil yosunun rengi çok hoşuma gitti. Benim onun için aldım Mira. Baksana. Böyle iki farklı yeşil aldım ki.
Ama bu daha güzel yeşil.
İşte iki farklı yeşil aldım ki daha çok ortaya çıksın diye.
Ama bu daha güzel bir yeşil parlak. Ama bu daha güzel bir yeşil, parlak parlak değil mi?
Evet. Bunu da şimdi böyle yerlere koy yine toprak kısmına.
Biraz koparayım.
Kopar. Bunlar canlı bu arada.
Canlı mı?
Tabii ya, şuraya değil buraya şey olacak ya. Bankı koyacağımız yeri de boş bırakalım. Şuraya bankı koyarız bence. Bir bankı da oturtalım mı oraya? Dur.
Şu etrafını sardım sadece.
Hı. Bu da bankımız.
Etrafını sarayım ki güzel olsun şöyle.
Masa ve bank. Şu yeşilliğe koy bence. Onun üstüne bir de kitap koyacağım. Kitap yapacağım. Sizin sınıfın adı Palmiye ya Mira. Çok bastırma. Şöyle gözüksün. Ya da bir dakika şöyle üstünde durur mu? Yok. Şimdi göl. Şuraya şöyle.
Tamam, tamam.
Bak bu kahverengiyi şöyle komple mavi yap. Al.
Tamam anne. Hepsini dökeyim mi?
Ben sana da dur, alma işte. Tut bak, burada da delik varmış zaten. Böyle tut. Dök bakalım yavaş yavaş. Hepsini aynı yere dökme. Yavaş yavaş. Tamam mı?
Bence minnacık daha koyabiliriz.
Şu kahverengi top.
O kahverengiye koyacağım.
Kahverengiye koy, çok gözükmesin. Evet. Süper. Tamam, şimdi bu taşları açayım. Bu taşları da kenarlara koyalım. Bu mavinin kenarına koyalım. Sanki gölün kenarındayız.
Evet, oraya koyacağım.
Sen şimdi burayı süslerken ben şu evalardan
Anne birkaç tane içine de koysam. Hani içinde birkaç tane böyle taşlar duruyor ya ayağımıza batan.
içine tamam, çok az evet koyabilirsin. Şimdi bu evadan bir kitap yapacağım küçük. O kitabın üstüne de palmiye resmi yapıp palmiye sınıfı yazacağım. Tamam? Sınıfın hediyesi.
Evet. Palmiye. Palmiyenin yapraklarını şundan yapar.
Evet, yeşilden yapacağım. Şimdi şöyle ne kadarcık bir defter yapalım. Ölçelim bakalım.
Şen ablanın bebeklere yaptığından biraz küçük yap. Tamam mı?
Daha mı büyük, daha mı küçük?
Bence daha küçük.
İyi mi? Kitabın büyüklüğü, defterin.
Çok büyük.
Nereye? Ama şöyle yaparız bak. Kitabı biz şöyle koyalım bence. Şöyle bu üstüne. Bu sonra isterse alır öğretmen.
Bence masanın üstüne koyalım.
Masa çok küçük ama. O masanın üstüne ne yapalım biliyor musun? Bizim küçük insanlar var ya.
Onları oturtalım.
Küçük insanlardan oturtabiliriz. Sen o şeyleri yap bakalım.
Ya çok güzel oluyor anne.
Ben de palmiyeyi çizeyim. Şu yeşil. Şimdi de yeşil palmiye için keçe kullanacağım. Ağacın kökü için de yine bu kahverengi evayı kullanıp yapıştıracağım üstüne. Ay süper görünüyor Mira.
Güzel oluyor. Ben de tam güzel mi diye soracaktım.
Şöyle minicik bir palmiye çizeyim.
Güzel görünüyor mu?
Çok güzel görünüyor. Tamam, çok içine koyma da bozulmasın. Şimdi şöyle bir palmiye keseceğim minicik.
O palmiyenin sapı nerede?
Kökünü sonra işte kahverengi evadan yapacağım. Küçük yaparken tabii birazcık formları bozuluyor. Küçük yapmak her şeyi daha zordur. Ama olsun, benzeyecek. Küçük makasla daha iyi kesebiliriz aslında.
Şu etrafa da taş koyayım mı biraz?
Nereye?
Şu masanın.
Şuraya da koy bence bak.
Masanın çevresine biraz.
Şuraya şuraya. Burnu çevresine de beyaz olsun.
Tamam.
Şunu alalım.
Anne.
Kahverengi.
Koyacağım zaten ama şuraya çevreye koysam birkaç tane.
Koy.
Anne çok muhteşem olmuyor mu?
Hı. Beğendin mi?
Süper olacak.
Ay.
Anne tam kaya renginde baksana.
Oo evet.
Süper.
Değil mi? Şuraya da kökü yapıştıracağız.
Biraz çevreye şöyle taş koysam.
Çok taşta doldurma. Hangi çevreye mesela?
Ya mesela çiçeklerin yanına, masanın köşesine.
Tamam, yeter bence. Şu çiçekler de kaybolmasın, gerçek çiçeklerimiz tabii. Çok da boğulmasın.
Yok kaybolmaz canım. Bir de çiçeğe zaten çok değersen ölür. Bence muhteşem oluyor yani, değil mi?
Şunu da evet defterin boyuna göre keselim.
Başka ne yapalım?
Palmiyeye benzedi değil mi?
Evet.
Kurumasını bekleyelim. Şu pis şeyleri de alalım, atalım. Bu taşlarla işimiz bitti mi?
Bitti.
Bunları başka bir şeyde kullanırız. Evet, ben şöyle bu defterimize palmiye sınıfı öğretmenlerine yazdım. İçine de şöyle A4 kağıttan 4 sayfalık bir defter kağıdı yaptım. İçine yapıştıracağım şimdi. Buraya not da yazabiliriz ayrıca. Tam şöyle ortasına süreyim yapışkanımı Mira. Bunun içine neler yazalım? Onu da bir düşün. Küçücük gerçi, çok uzun şeyler yazamayız. Minnacık defterimiz var değil mi? Defter biraz büyük geldi. İçini birazcık keselim. Ölçerek yaptım ama biraz daha küçük kesmek gerekiyormuş.
Evet. Evet, 4 sayfalık bir defterim var. Bunun içine de öğretmenlerimizle ilgili küçük bir şey yazıp bunu da içine yerleştireceğiz. Sen ne yapıyorsun şimdi?
Bütün öğretmenlerimi çok seviyorum.
Yazacağız. Tamam, yazayım ben.
Nazlı öğretmenim ve Pınar dahil.
Nazlı öğretmenime Pınar da dahil. Tamam.
Okuldaki bütün öğretmenleri çok seviyorum. Öğretmenler gününüz kutlu olsun. Tamam mı?
Tamam. Okulumdaki tüm öğretmenlerimi çok seviyorum. Başka bir şey demiş miydin?
Hayır demiştim.
Ne demiştin?
Okuldaki bütün öğretmenlerimi seviyorum. Öğretmenler gününüz kutlu olsun.
Tamam. Süper.
Ne yaptım resmi?
Senin resimler de süper oldu. Onları nereye koyacağız? Üstüne mi saralım? Evet, yapışmasını bekleyelim.
Hayır tabii.
Süper oldu. El yapımı şeyler her zaman daha çok sevilir, beğenilir bence. Ben daha çok beğenirim, değil mi Mira? Biri senin için böyle bir şey yapsa hoşuna gitmez mi?
Çok gider.
Benim de. Bunu da böyle koyalım bence. Hı, işte süper.
Tamam ama bence öyle koymayalım. Neden söyleyeyim mi?
Söyle.
Böyle koyalım.
Nasıl koyalım?
Ay masanın üstüne.
Masa mı sen? Masa birazcık büyük olmadı mı? Ay defter masadan.
Tamam ama öyle koyacaksak ben oraya insan oturtacağım.
Sen neler çizdin bakalım?
İnsanlar.
İnsanlar.
Köpek bile var.
Vay. Şöyle bir.
Köpekler sudan ölüyor muydu?
Yo, yüzerler. Süper bir bahçemiz oldu.
Şimdi ama ben daha yapıştıracağım, onu da izleyin.
Tamam. Tamam. Evet, Mira bir de böyle resimlerle süsledi burayı, değil mi?
Özlem öğretmenim yazacağım. Dur nereye yazsana?
Heh, buraya Özlem öğretmen yazacaksın. Tamam. O zaman videomuzu bitirelim. Bir daha gösterelim şöyle yaptığımız şeyleri. Böyle şeyler yapabilirsiniz öğretmenlerinize. Böyle de defterimiz vardı biliyorsunuz. Öğretmenlerimiz bizim için çok özel değil mi Mira? Öğretmenlerimiz olmasaydı bu kadar güzel şeyler öğrenemezdik.
Benim arkadaşım var Haktan diye, o da yapmış.
Evet, o da yapmış.
Birlikte götüreceğiz, vereceğiz.
Evet, bütün o zaman bütün öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü kutlu olsun mu?
Ne?
İyi ki varsınız öğretmenlerimiz de bir bakalım. Evet.
İyi ki varsınız öğretmenlerimiz.
İyi ki varsınız. Mua.